PKK terör örgütünün Ankara'da gerçekleştirdiği terör saldırısının ardından Irak ve Suriye'deki terör hedefleri yok edilmeye başlandı. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait silahlı insansız hava araçları Suriye'nin Haseke bölgesinin kuzeyinde bulunan terör örgütüne ait Mişeyrife kampını vurdu. Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait silahlı insansız hava araçları ayrıca Haseke'nin kuzeyindeki Kamışlı Haseke yolunda bulunan PKK terör örgütü üyesi teröristlerin karargah olarak kullandığı Safya Kiremit Fabrikası'nı vurdu. Irak'ın kuzeyindeki Metina, Hakurk, Gara, Kandil ve Asos bölgelerindeki terör hedeflerine yönelik hava harekatında ise 22 hedefin imha edildiği, çok sayıda teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından Irak'ın kuzeyine yapılan hava harekatına ilişkin açıklamada bulunuldu. Açıklamada, PKK, KCK ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirerek Irak'ın kuzeyinden halka ve güvenlik güçlerine yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğini sağlamak amacıyla Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın 51. maddesinden doğan meşru müdafaa hakları doğrultusunda, Irak'ın kuzeyindeki Metina, Hakurk, Gara, Kandil ve Asos bölgelerinde bulunan terörist hedeflerine bugün saat 7'de hava harekatı gerçekleştirildiği aktarıldı. Açıklamada, icra edilen hava harekatlarıyla bölücü terör örgütünce kullanılan ve içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan toplam 22 hedef imha edilmiştir. İcra edilen harekatlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri, geçmişte olduğu gibi bugün de ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için terörle mücadeleye tek bir terörist kalmayıncaya kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bu harekat sırasında, masum sivillerin, dost unsurların, tarihi ve kültürel varlıklar ile çevrenin zarar görmemesi için her türlü tedbir alınmıştır denildi. Türk ordusunun terör örgütüne karşı yaptığı başarılı harekatlar ise Fransa'yı rahatsız etti. Fransız medyası, terör örgütünün Türkiye'de eylem yapma kapasitesinin azaldığından şikayet etti. Fransa merkezli L'Observatoire gazetesi, PKK-YPG terör örgütünün artık Türkiye topraklarında eylem yapma kapasitesi azaldı, terör örgütü çok zor durumda. Türkiye, son 4 yıldır PKK-YPG terör örgütü ile mücadelede hava gücüne, özellikle de Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarına daha fazla yer veriyor. Terör örgütünün destekçileri olsa da silah depolarının ve örgüt mensuplarının çoğu yok edildi denildi.
Öte yandan Karabağ bölgesini teröristlerden temizleyen Azerbaycan ordusu, kurtardığı bölgelere Azerbaycan bayrağını dikmeye devam ediyor. Azerbaycan askerleri, teröristlerden temizlenen Hocalı şehrinde üçlü renkli şanlı bayrağı göndere çekti. Diğer yandan Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi, terörist lider Arayik Harutyunyan'ın gözaltına alındığı görüntüleri yayınladı. Azerbaycan Başsavcılığı ile Devlet Güvenlik Servisinden yapılan ortak açıklamada, barışa ve insanlığa karşı suçlar, savaş, terörizm ve Karabağ topraklarında faaliyet gösteren yasa dışı Ermeni silahlı grupları tarafından işlenen diğer suçların soruşturulması için kapsamlı tedbirlerin alındığı kaydedildi. Terörist Arayik Arutyunyan, Azerbaycan Ceza Kanunu'nun 100 trilyon 116 milyar 117 milyon 120 bin 214, 214'e 1 ve 3, 218, 279 ve diğer maddeleri ile suçlanıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Almanya Başbakanı Olaf Scholz, görüşme gerçekleştirdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı basın servisinden yapılan açıklamada, Alman Başbakan'ın, Almanya'nın bölge ülkelerinin toprak bütünlüğü ve egemenliğine verdiği desteği dile getirdiği, ülkesinin Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel liderliğindeki Brüksel sürecini desteklediğini vurguladı. Almanya Şansölyesi, Birleşmiş Milletler'in Yerleşik Koordinasyon Misyonu'nun Azerbaycan'ın Hankendi şehrine yaptığı ziyareti olumlu bir adım olarak memnuniyetle karşıladığı belirtildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ise Azerbaycan'ın bölgesel barış gündemine bağlılığını ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'in katılımıyla yürütülen Brüksel sürecine yakın desteğini vurguladı. Merkezi hükümetin Karabağ'ın Ermeni sakinlerine sağladığı insani yardımlara dikkat çeken Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermeni sakinlere göç ve sosyal koruma alanlarında hizmet verildiğini belirterek, ilgili kayıt süreçlerinin başlatıldığını ve ayrı bir portal açıldığını söyledi. Aliyev, Azerbaycan'ın bu alanda sağladığı şeffaflığın bir göstergesi olarak, Azerbaycan'ın BM Mukim Koordinasyon Ofisi temsilcileri ve BM uzman kurumlarının temsilcilerinden oluşan bir grubun bölgeyi ziyaret ettiğini, buna karşılık herhangi bir zararın bulunmadığını ifade etti. Diğer yandan Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde 98 Ermeni Azerbaycan vatandaşlığına başvurdu. Bu başvuruların sayısı artacağı gibi, Ermenistan'a giden Ermeniler arasında geri dönüp vatandaşlık kabul edip burada yaşamak isteyenler de olacak. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, özellikle Ermenistan'a gidenlerden geri dönmek isteyenler olmak üzere vatandaşlık almak isteyen Ermenilerin ne kadar süredir Karabağ'da yaşadıklarını araştırmak gerekiyor. Asıl önceliğin Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde Karabağ'da yaşayan ve Azerbaycan pasaportuna sahip olanlara verilmesi önemlidir.
Muhtemelen devlet arşivinde bu kişilerle ilgili bilgiler vardır. Azerbaycan vatandaşı olan Ermeniler kendileri ölmüşse aile bireyleri de bu fırsattan yararlanabilir. İşgal sırasında Ermenistan'dan, Orta Doğu'dan ve dünyanın diğer yerlerinden Karabağ'a sürülen Ermenilerin Azerbaycan vatandaşlığını kabul etmeleri ve topraklarımızda yaşamaları kabul edilmemelidir. Bu hem bölgenin demografik durumu hem de bölücülük terörizmin gelecekte tekrar yaşanmaması açısından önemli bir faktör denildi. Öte yandan her yerde Türkiye'nin karşısında yer alan ve Türkiye karşıtlığını düşmanlığa çeviren Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini kabul etmesini istedi. Macron, Macaristan ve Türkiye'yi İsveç'in NATO'ya katılımını onaylamaya çağırıyorum dedi. Fransa Cumhurbaşkanı, NATO'nun kuzey ülkelerine doğru genişlemesinin ittifakın kuzey ve Arktik bölgelerdeki potansiyelini güçlendireceğini kaydetti. Diğer yandan Çin'in nükleer güçle çalışan denizaltısının, Sarı Deniz'de düşman denizaltıları için kurulan tuzağa yakalanarak deniz dibinde mahsur kaldığı ve 55 kişilik mürettebatının hayatını kaybettiği öne sürüldü. İngiltere'nin The Times ve Daily Mail gazetelerinin, İngiliz istihbaratının sızdırdığı iddia edilen gizli kodlu raporuna dayandırdıkları habere göre, Çin Halk Kurtuluş Ordusu donanmasına bağlı Tip 093 sınıfı, 093417 sancak numaralı nükleer denizaltı, 21 Ağustos'ta Çin'in kuzeyindeki Shandong eyaleti açıklarında çıpa ve zincir adı verilen su altı engeline takıldı. İstihbarat raporunda, Çin'in, ABD ve müttefik denizaltıları için kurduğu tuzağa yakalan denizaltının 6 saat boyunca yüzeye çıkamadığı, bataryalarının tükenmesi ve oksijen sistemlerinin çalışmaması nedeniyle, aralarında denizaltının kaptanı Albay Xue Yongping'in da olduğu 22 subay, 7 öğrenci subay, 9 astsubay ve 17 erden oluşan 55 kişilik mürettebatın, oksijen yetmezliğinden hayatını kaybettiği iddia edildi. Daily Mail gazetesine konuşan bir İngiliz denizaltı askeri, Çin'in olay meydana geldiğinde, muhtemelen kurtarma için uluslararası destek istemediği yorumunu yaparak, eğer bir ağ tuzağına yakalandılarsa, denizaltının bataryalarının tükenmiş ve ardından hava arıtma ve düzenlenme sistemlerinin bozulmuş olması muhtemel. Bu durumda ikinci sistemler devreye girer ancak o da uzun süre soluyacak hava temin edemez ve oksijen yetmezliğine veya zehirlenmeye yol açar denildi.